Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Evet, bugün sizlerle birlikte Ufuk'u da aldık geldik. <laughs> Orada çek.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Bir dakika ben görünmüyorum falan.
Evet arkadaşlar, bugün ee, Bolu'nun incisi olan Abant Gölü'ne geldik. Buraları bir gezelim dedik. Tabii ki bildiğiniz üzere bizim herhalde bir göller serimiz olacak. Böyle Türkiye'nin gölleri diye Van Gölü, ondan sonra Abant Gölü.
Su bizi çekiyor.
Evet, e, sıradaki hedefimiz umarım Selda Gölü olur. Nereden gene Selda dedim bak.
Saldağ Gölü.
Evet, sıradaki hedefimiz Salda Gölü olacak.
Saldağ da değil, Salda Gölü.
<laughs> Salda Gölü olacak.
<laughs> Türkiye'nin Maldivleri.
Evet, Türkiye'nin Maldivleri olacak demek.
Ya gidemezsek buradan tekrar giriş yaptık ama.
Gidemezsek artık.
Like ve aboneyi unutmayalım lütfen.
Şu anda var ya, burada mükemmel bir doğa ortamı var. Şu ağaçların güzelliğine bir bakın arkadaşlar. Ee, hayatım, burada bulunan ağaçların cinsleri ne?
Efendim? Yine dersimizi çalıştık da geldik doğal olarak.
Tabii ki her zaman, her zaman, her zaman.
Yani aynen öyle. Burası sık ve gür ormanlarla çevrili. Malum biliyorsunuz ki Bolu'dayız doğal olarak.
Evet.
Baktığınız zaman aklınıza gelebilecek köknar gibi, ondan sonra cuma palamut gibi, meşe gibi.
Hemen resmini şuraya koyuyorum şimdi.
Ha.
Köknar fotoğrafı gelsin.
<laughs> Köknar gibi işte meşe gibi, palamut gibi, ondan sonra cuma kestane ağacı gibi birçok ağaç türü var burada. Doğasıyla gerçekten mükemmel. İnsan oksijen aldığını her nefesinde hissedebiliyor.
Yalnız var ya, hani burada Allah'tan tabiat parkı burası. Yoksa hemen şu yamaçta bir mangal kitap gibi olurdu var ya, anlatamam size. İnşallah benim gördüğüm böyle netlikte, güzellikte çekebiliyoruzdur videoyu da. Şöyle göstereyim size. Ondan sonra gölle devam edelim.
Evet, karşıda bir otel görüyorsunuz. Tam gölün kıyısında. Ve burada da yine... Hayatım ne yapıyorsun?
Evet, balık tutma faaliyetlerine devam. <laughs> Evet.
Henüz başarılı olamadık ama neyse.
Evet. En son balığımızı Van'da donmuş göl üzerinde tutmaya çalışmıştık ama balık kaçmıştı. Şimdi dedik ki bir de şansımızı Bolu'da bu güzel tabiat harikasında burada deneyelim. Ondan sonra biliyorsunuz ki Van Gölü'nde endemik tür olan e, inci kefali balıkları var. Burada ise e, buraya özgü yine Abant alabalığı var. Onun da eminim ki lezzete gayet güzeldir. Çünkü bu doğaya, bu temizliğe, ondan sonra balığın da tadının hani kötü olacağını düşünmüyorum ben.
Zaten gölün etrafında bununla ilgili restoranlar var arkadaşlar.
Evet.
Gölden tutulan taze balıkları hemen pişirip servis ediyorlar.
Balıkçılar beni en sonu kovalayacaklar. Arkadaş ya ipten balık tutmaya çalışıyorum. Ya eline geçirdiğim bir şeyle balık tutmaya çalışıyorum. Ya bizim böyle bir balık tutma gibi bir amacımız yok tabii ki. Ne de onun adı.
Yani elindeki sazla zaten balık tutma <laughs> imkanın biraz, biraz değil yok gibi bir şey yani.
Ama ya balığın hafızası üç saniye demiyorlar mı? Yani balığın, balığın hafızasına üç saniye demiyorlar mı?
Yok hatta. Bilmiyorum artık.
Ya üç saniye ise bence bunun da ne de onun adı olup olmadığını anlayamaz. Ucuna bir şey taksak büyük bir ihtimal buna da gelir diye düşünüyorum.
İhtimaller dahilinde tabii. Arkadaş
Şu gölde bulunan aynı zamanda nilüferler var herhalde. Ondan sonra.
aynen öyle. Burada az ama yoğun olduğu yerler de var göl kenarında.
Aynen. Bu eskiden çizgi filmlerde olurdu. Bunların üstünde kurbağalar olurdu. Kurbağalar zıplardı. Hatta bu şey ne de onun adı kurbağayı öpünce.
Çirkin prens.
He?
Ha, kur, kur, ay kurbağa prens söyleyemedim. Öpünce prense dönüşüyordu yakışıklı.
Aynen. Burada kurbağa varsa ne de onun adı arkadaşlar ben size ayırayım. Ondan sonra öpmek isteyen olursa e, kurbağayı gönderebilirim.
Bu arada <laughs> Bu arada arkadaşlar gölün etrafında atlı zabıtalar dolaşıyor güvenlik için.
Bulursam haber edeceğim. Aynen.
Aynı zamanda faytonla da, hoş bir şey değil gerçi atlar açısından ama faytonla da gezi yapabiliyorsunuz.
Mangal yeri var. Ondan sonra piknik yapılabilecek. Ee, şurada gördüğünüz yerler var. Bunlar da burada bulunan oteller, işte konaklama yerleri. Ee, genelde hani böyle kartpostal şeklinde olur ya, e, eskiden Abant kartpostalları olurdu.
Evet.
Her yer karlık, ortada bir tane ev olurdu. O evde büyük bir ihtimal o olması gerekiyor. Eğer
Aynen fotoğraflarda çok fazla çıkan sanırsam şu karşıda tam net görünüyor bilmiyorum ama o ev olsa gerek.
evet orası, eğer orası değilse de zaten yol üstünde bir yerde denk geliriz.
<laughs> Evet arkadaşlar, eğer doğayla iç içe olmayı seviyorsanız, tabiatı, yeşilliği, suyu, ne bileyim seviyorsanız, şehirden uzaklaşıp kafa dinlemek istiyorsanız, yolunuz buraya düşerse muhakkak gelip uğrayın deriz.
Evet, bugün rotamızın dışına çıktık ve e, Abant Gölü'ne geldik. Bizim için de değişik bir tecrübe oldu. Böyle böyle bir imkanımız oldu. Allah'a çok şükür.
Evet.
Sizler de eğer böyle gezip görmek istiyorsanız, eğer burayı merak ediyorsanız hani yolunuzu şaşırın, yolunuzdan çıkın, rotanızı değiştirin. Ondan sonra biraz rotasız takılın ama bu güzel cennet gibi yerleri kaçırmayın arkadaşlar.
Yani kaybolabilirsiniz. Kaybolmak her zaman kötü bir şey değildir.
Aynen öyle. Bir <laughs> Evet, bir kaybolduk.
Tuz Gölü videosundan hatırlarsınız.
Tuz Gölü'ne kadar gittik yani, öyle bir durum var. Yani arkadaşlar gidin ya, gidin yani. Hani eğer vaktiniz varsa, zamanınız varsa, imkanınız varsa ya da imkanınız yoksa bile küçük bir anınızda boşluğunuz varsa kaybolmayı bir deneyin.
Aynen öyle. Vatanın her yeri cennet. <laughs>
Evet, Allah'a çok şükür böyle bir ülkede yaşıyoruz. Her yerinde tarihi olsun, doğası olsun, ondan sonra ne bileyim havası olsun ya, havasıyla suyuyla bir başkadır benim memleketim yani.
Aynen öyle, şairin de dediği gibi.
<laughs> Evet arkadaşlar, ee, şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.